Ya onu da story'de anlattım. Çok dolandırıldım da. Ama en çok koyan şey olmuştu. Havaalanındayız. Amcın teki yanıma geldi. Bir aksan, bir Türkçe var. Biz Türkçe konuşamıyoruz, adam akıllı ipne. Şakır şakır konuşuyor amına koyayım diyor. Valla pazarlama müdürü zannedersin yani. Geldi yanıma, gençler dedi, bir bakar mısınız dedi böyle. El altı mel altı dedik, amına kodum çocuk kokain satıyor herhalde yani. Bir de ama aksan nasıl
<chuckles>
<chuckles>
düzgün, giyim kuşam jilet amına kodum çocuğu. Yani yemin ediyorum sana kapı karşılamaya koymuyorken full çeker. Öyle bir şey. Geldi yanıma, kardeşim dedi, ihracat fazlası dedi, elimde dedi Lacoste var dedi, Versace var dedi. O dedi bu dedi, amına koyayım. O biz bir aklımıza aldı. O zamanlar da chat parfümler falan nasıl biliyor musun? Çok açık pahalı. Yani bir de zaten para yok 7-8 sene önce. DP var, DNP biliyorsunuzdur. Ve oradan doldurma parfüm sıkıyorduk kendimize üniversite talebesiyken. Aynen. Abi benim aklımı başımdan aldı. Bir çıkardı parfümü, parfüm ananı sikeyim Lacoste'un parfüm. Bir de Hugo Boss. Hugo Boss'unki de o zamanlar yumruk şeklinde, benim aklım, ben de parfüme biraz meraklıyım. Ama dedim usta, aa dedim kaça veriyorsun? Yalan olmasın o zamanlar parfümler 200 lira mı ne? Orijinali 15 liraya dedi bırakacağım dedi. Kaldım dedi burada dedi, taksi parası lazım. Ama dedim abi hakikaten mi be? Dedim peki dedim kokuları nasıl? Açayım istersen kardeşim dedi, tuttu böyle. Açıyor jelatin, dedim abi dur. Tamam çok iyi davrandı iple. Böyle tuttu. Açayım istersen dedi kardeşim bir kokla. Onu yapınca zaten boşaldım. Dedi dayı tamam. Tamam dedim dayı açma dedim, gözünü seveyim ben dedim onu açmaya kıyamam.
İkna olmuş.
Kalsın. Dedi jilet dedi biliyor musun dedi kokusunu, kokuyu da biliyorum şimdi. Hakikaten de parfümerilerde falan gezmişliğimiz var. Eve geldik. Açtım parfümü. Parfüm bir hafta sıkmadım amına koyayım zaten gitmesin diye. Eve geliyor babam geliyor. Hiç unutmuyorum. Ertesi sabah okula giderken sıkacağım. Babam geldi böyle odama. Bu ne lan dedi amına koyayım. Babaların klasik hareketi. Geldi mi? Geldi babanız gözünüzün önüne.
<chuckles> Aynen.
Evet.
Geldi. Geldi gördü parfüm. Bu ne lan amına koyayım. Tas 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 16 17 kalp krizi. Dedim dur amına koyayım. Ne yapıyorsun dedim ya. Böyle yaptım. Zaten bir sikim kokmuyor amına koyayım. Dedim, sen dedim ne anlarsın dedim. Sen dedim ne anlarsın, çık dedim odadan. Çık. Abi orada bir şey oldu böyle bir havayı koklayayım tamam mı? Dedim herhalde insan teninde dedim kalıcı amına koyayım. Girdim internete yazıyorum Lacoste parfüm insan teninde şimdi. Parfümler çeşit çeşittir, araştırmanız lazım. Ten rengine bile kalıcılığı değişebilir. Sizin ten renginize bir göre bile değişebilir kalıcılığı. Neyse. Abi ertesi gün okula gideceğiz amına koyayım. Bir tane de bileğe sıktım tamam mı? Bileğe sıkmamdaki amacım kızlara koklatacağım okulda.
<chuckles> Yolunda.
Abi ben okula yürüyerek gidiyordum. Okulla evim arası 3 kilometre. Yürüyerek gidiyorum. Abi sıktım böyle ama nasıl sıkıyorum biliyor musun? Tabii. Okula bir gittim kıza diyeyim koklasana sigara kokuyor diye. Ay ananı avradını sikeyim senin.
<chuckles>
Allah Allah.
Diğer kıza gideyim kokla bakayım kız diyorum şunu. Sigara kokuyor hatta ben diyor. Ananızı sikeyim şimdi. Bir koklayayım koklayayım. Bana da gelmiyor koku.
6 ders vardı bizim zamanımda. 6 ders moralim nasıl biliyor musun? Kafayı hiç sıradan kaldırmadım amına. Hep aklımda o.
Ara ara böyle kokluyorsun değil mi? Harbiden kokmuyor mu falan.
Kokluyorum yanımdakine diyeyim kokla. Şimdi kokla diyeyim amına kodumun çocuğu.
Adam, adam.
Belki şimdi kokuyordur belki yok. Eve bir gittim dedim bu anasını siktim parfümü kokmuyor. Anneme gittim anneciğim dedim kokuyor mu? Oğlum dedi kokmuyor mu? O zamanlar 15 lira bana göre çok büyük para. Yani 7-8 sene önce 15 lirayla yani yine bugünün 100 lirasına falan kafa tutar yani he.
Çok büyük para gerçekten ya. Aynen. Aynen, aynen.
Abi parfümümü açtım. Şeyi böyle zaten tık dedi açıldı amına koyayım. Tık dedi attı kendini. Böyle hafiften şişeyi doğrulttum. Işığa doğru bir baktım. Bildiğin su var içinde amına koyayım. Dedim acaba parfümün dedim şeyi mi böyle cart mı böyle curt mu böyle. Lan bir kokladım yosunumsu kokuyor orospu çocuğu. Ya, yosun gibi kokuyor. Aynen. Kafaya bir diktim parfümü. Böyle dilimle bir dokundum deniz suyu. Orospu çocuğu bize Lacoste diye deniz suyunu satmış. Hiç unutmuyorum. Hayatım boyunca en yıkıldığım günlerden biriydi. Evet çok çok üzülmüştüm. İnsanın gücüne gidiyor. Çocuksun ya bir de abi. 20 yaşındayız ya. 19-20 yaşındayız. Gücümüze gitmişti yani. Vay be 13.000 kişiye. Oğlum benim bu burnum niye durmuyor ya? Nezle mi olduk? Ne olduk gene amına koyayım?
Geçmiş olsun.
Sağ ol kardeşim.
Geçmiş olsun abi.
Sağ ol kardeşim. Sağ ol kardeşim. En iyi siz hasta olursunuz.
Hayda.
Evet şimdi bir saattir yorulduk.